Efendim, Türkiye'nin konuştuğu o büyük dolandırıcılık davasında son gelişmeyle devam edelim. Ünlü futbolcular harekete geçti. Gizli fon adı altında kendilerini dolandırdıkları iddiasıyla şikayetçi oldukları banka müdürü Seçil Erzan'la ona yardım eden Ali Yörük, Atilla Yörük, Nazlı Can ve bankaya şimdilik onar bin dolarlık alacak davası açtı. İşte detaylar.
Mağdur futbolcular karşı atağa geçti. Her biri Seçil Erzan ve çalıştığı bankaya onar bin dolarlık dava açtı.
Futbolcular avukatları Rezan Epözdemir tarafından İstanbul Tüketici Mahkemesi'ne bir dilekçe sundu. O dilekçede banka müdürü Seçil Erzan'ın tuzağına nasıl düştüklerini tek tek anlattılar.
Dolandırıcılığın Seçil Erzan'ın o özel bankanın Florya Şube Müdürüyken başladığının altı çizildi. Zaten yıllarca hesapları kontrolünde tutması sebebiyle aralarında güven ilişkisi olduğu vurgulandı. Zaten yıllarca hesaplarımızı kontrol etti dendi.
O dilekçeye göre Seçil Erzan onları aradı. Bankanın çok karlı bir fonu olduğunu ama bu fona herkesin dahil edilmediğini, sadece üst düzey kişilerin dahil edildiğini söyledi.
Dilekçede Fatih Terim'in de adı geçti. Avukat Rezan Epözdemir, Seçil Erzan Fatih Terim'in de bu fonda olduğunu ve çok fazla kazanç elde ettiğini müvekkillerime anlatmış ifadesini kullandı.
Seçilzedelerin ilk defa ne kadar para kaptırdıkları da bu dosyada ortaya çıktı. Muslera yedi yüz bin dolar ve beş yüz bin dolar olmak üzere toplamda bir milyon iki yüz bin doları menajeri aracılığıyla gönderdi. yedi yüz bin doları geri aldı ama beş yüz bin doları almadığı kayıtlara geçti.
Tek mağdur onlar değildi. Selçuk İnan'ın bir milyon beş yüz otuz beş bin doları, Emre Çolak'ın üç milyon iki yüz elli bin doları, menajer Musa Mert Çetin'in ise yetmiş beş bin doları Erzan'a teslim edilmiş ve geri ödenmemiştir notu düşüldü.
O dilekçeye göre Seçil Erzan paraları elden alma sebebini doğrudan genel merkeze gidiyor, o sebeple elden alıyoruz şeklinde açıklamış.
Para aldığına dair bankanın antetli kağıdına bankanın kaşesi ve bir sorumlunun ıslak imzasını taşıyan evrak verildiği iddia edildi. Ayrıca bu suçun sadece Seçil Erzan tarafından işlenmesi mümkün değildir notu düşüldü. Erzan ifade vermeden önce bankanın C E O'su Hakan Ateş, İcra Kurulu üyesi Mehmet Aydoğdu ve diğer banka üst düzey yetkilileri tarafından alıkonularak nasıl ifade vereceği konusunda baskı uygulanmıştır. İşte bu nedenlerden şimdilik onar bin doların tahsilini talep ediyoruz denildi.
Bir sıcak gelişme de Çorlu Belediyesi'nde yaşandı. Bu kadar paranın bir zabıta amirinde nasıl olduğu düşünülürken o zabıta amiri Hüseyin Eligül görevinden alındı.
İddianamede Eligül'ün Erzan tarafından mağdur edildiği iddialarının ayrı bir dosya üzerinde yürütüldüğü belirtildi. İfadesi alınan Hüseyin Eligül, Seçil Erzan'ı yirmi yıldır tanıdığını, Erzan'a önce birikimi olan elli bin dolar, daha sonra iki bin on altı iki bin yirmi üç yılları arasında beş yüz elli bin dolar kadar para verdiğini, bir milyon yedi yüz altmış bin lira kadar da para aldığını, başka da para almadığını anlattı. Seçil Erzan'ın kırık telefonu için inceleme kararı alınmıştı. Erzan ifadesinde banka kırıp atmamı söylemişti, ekranını kırıp yazışmaları sildim. Mesajların geri getirilmesini istiyorum. Nasıl tehdit edildiğim o zaman görülecektir dedi. Şimdi o telefondan neler çıkacağı merak konusu.